Hadi bakalım bu sefer olacak. Efendim merhabalar. <laughs> Evin mutfağından bir video ile karşınızdayım. Aslında bunu böyle sağda solda işte birazcık orada birazcık dışarıda falan çekecektim ama sonra basit bir düzenekle çekeceğimi sanıyordum. Çok da öyle olmadı. Çünkü şurada bir küçük tripodun üstünde telefon var. Telefona çekiyorum. Neden telefona çektiğimden birazdan bahsederim. Şurada bir tane küçük ışığım var. Şurada neyse ki güzel mikrofonum var. Buradan sesi şurada duran iPad'e harici kaydediyorum. Bunları Final Cut'ta posta birleştireceğim ki yankılı yankılı uyduruk telefon sesi dinleyeceğinize güzel mikrofondan alınmış iyi bir ses olsun bu videoda. Çok kısaca madem bahsedeyim, yeri geldi. Neden telefonla çekiyorum? Şu anda fotoğraf makinem yok. Birazcık enayilik etmiş olabilirim. Fakat iyi bir alıcı buldum. Güzel bir fiyata fotoğraf makinemi Fujifilm X-T3 vardı bende. Genelde böyle evde bir köşede, şu köşede, arkada bisikletler falan var öyle kanalda örnekleri. Videoları genelde Fujifilm'le, makineyle, fotoğraf makinesiyle çekiyordum. Yenisini almadan sattım. Yeni makine tabii ki alacağım. Ne alacağım? Sony A7 Mark IV, Alpha 7 Mark IV için sıradayım. Bugün 23 Aralık. 30 Aralık'ta resmi olarak ürün piyasaya çıkıyor. Sony benim kapora verip sıraya girdiğim dükkana kaç tane makine ayırdı? Ben kaçıncı sıradayım? Bana ne zaman gelir? Ocak'ta gelir mi? Şubat'a mı kalır? İnşallah kalmaz. Bunları bilmiyorum. Her şeyi toparladığım zaman yeni makineyle videolar zaten yapacağım büyük ihtimalle, onun gazına gelip birazcık ona güveniyorum. Bir ekipman güncellemesi yaparız. Bilgisayardan bahsedebilirim. M1 Max işlemcili MacBook Pro kullanıyorum bir süredir. İşte makinenin kendisinden geldiği zaman bahsederim. Bir takım aksesuar, ekipman vesaire eklemeleri yaptım. Bir takım öyle değişiklikler oldu. Şahsi gündemimde birinci belki de gündem maddesi bu idi ta ki düne kadar. Niye düne kadar? Dün son kez spor salonuna gittim. Canım güzelim CrossFit salonuma. Çünkü ya son kez diyorum ama işte aşağı yukarı bir ay yine burada British Columbia eyaletinde spor salonlarını kapattılar. 18 Ocak'a kadar, o da uzatmazlarsa işte hepimizin malumu gündem Covid-19, bu yeni varyant Omikron falan filan. Vaka sayıları patladı. O yüzden alınan ek önlemler kapsamında spor salonlarını kapattılar. Bence çok aptalca çünkü hala restoranlar açık. Restorana maskeyle giriyorsun. Masana oturur oturmaz maskeyi çıkarıyorsun. Ha, kapıda aşı pasaportunu, aşı kartını soruyorlar. Çift doz aşıldıysan giremiyorsun. Okey, o bir nebze güvence falan ama bu yeni varyantla çok da alakalı değil. Bu arada benim gittiğim salon 2020 Mart'tan beri, yani bu pandeminin buradaki en azından başından beri bir tane bile vaka bildirmedi. Yani salonda enfekte olan, salonda birisine bulaştıran yok. Ki zaten salonda uzunca bir süredir herkes çift doz aşılı ve bir tane bile vaka olmadı spor salonunda. Yani spor salonları aslında iyi yönetildiği zaman işte kişi başına düşen metrekare, mesafe, işte hijyen, ıvır zıvır neyse hepimizin bildiği şeyler artık. Bunlara dikkat edildiği zaman aslında çok riskli olmayabilen Yerler. Fakat yapacak bir şey yok. Emir demiri kesiyor bu durumda. Yaklaşık bir ay ne yapacağız bilmiyorum. Bu akşam salona gidip birer parça ekipman alabileceğiz. Üyelere öyle bir imkan tanıyorlar. İşte bir parça Eda, bir parça ben, ne bileyim birer tane dumbbell, kettlebell bir şeyler alırız gibime geliyor gidip. Evde olduğu kadar bir 2020 Kasım'da falan gene kapatmışlardı salonları. Böyle evde işte dışarıda hava güzel olduğunda, imkan verdiğinde falan, yağmur çamur olmadığında bir şeyler yapıp idare etmiştik ama bunlar fasulyenin faydaları. Esas konumuza gelecek olursak dolar kuru iniyor, çıkıyor. İşte bir günde 18 oluyor. Ondan sonra reis uzun adam CCC bir şeyler açıklıyor. Böyle 12-13'e geriliyor falan. Ne kadar kalıcı olacağını bilmiyoruz falan. Böyle çılgın bir dönem. Hepimizin malumu. Bu bizi, biz derken ben kimsenin adına tabii ki konuşmuyorum. <laughs> Gördüğünüz üzere şu anda evde tekim. Yani bir içeride zeytinciğim yatıyor. <laughs> Ama yurt dışında yaşayan Türkleri diyelim hadi. Yani euro, dolar kazanan, Türk lirası kazanmayan, bu böyle kur fingirdekliğinden çok fazla etkilenmeyebilecek insanları nasıl etkiliyor, ne hissettiriyor bize? Birazcık ondan bahsedeceğim. Sadece kendi görüş açımı aktaracağım tabii ki. Çok özet geçmem gerekirse, yani bu video 10 dakika, 12 dakika, 13 dakika neyse, ben bunun hepsini izlemeyeceğim. Söyle kardeş nedir fikrin <laughs> derseniz, ailem ve yakın arkadaşlarım haricinde açıkçası benim umurumda değil. Türk lirası ne olmuş? Euro dolar kaç olmuş? İşte elektroniğin, gıdanın, otomobilin, onun bunun fiyatları, işte enerjinin, doğalgazın, elektriğin falan bunların fiyatları ne olmuş? Ailem ve yakın arkadaşlarım haricinde benim umurumda değil. Vay sen bilmem ne demeden önce merak ediyorsanız devamında dinleyin. Şimdi benim umurumda niye değil? Benim Türkiye ile herhangi bir akçeli işim kalmadı. Banka hesabım var. İşte 3 kuruş ıvır zıvır Turkcell hatlarımızı hala kapatmadık. Onların faturasını ödeyelim. Ne bileyim ya da Türkiye'de işte bir yere para aktarmak gerekirse falan dursun ayda yılda bir diye kapatmadığımız, evet benim bir banka hesabım var. Eda'nın banka hesabı var. Eda'nın hiç kullandığını sanmıyorum geldiğinden beri 3 yıldır. Ben arada bir tek tük bu dediğim işleri yapmak için kullanıyorum ama içinde öyle dişe dokunur bir para yok yani. Benim Türkiye ile bir akçeli işim kalmadı. En son ne zaman benim akçeli işim vardı? 2018 Kasım ayında. 2018 Kasım ayında ben serbest meslek makbuzumu Türkiye'de kapattım. Çünkü serbest konferans tercümanı olarak çalışıyordum. Şahıs şirketi gibi. Sağ olsun bana bir 22 bin lira kadar, bak 2018 sonundan bahsediyorum. Öyle düşün 22 bin lirayı. 22 bin lira gelir vergisi çıktı bana. Onu ödedim. Paşa paşa. Ödememeyi de düşündüm bak, yalan yok. Ödememeyi düşündüm. Niye? Çünkü buradayım. İşte vergi affı çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor falan. Zaten hani vergi borcun Türkiye'ye gidecek olsan bile seni havaalanında böyle tutup kelepçeleyip götürecekleri bir şey değil. Ama biz memur çocuğuyuz kardeş. Biz devletle alacağım vereceğim olsun istemem. Yani hiçbir şeyin böyle kuralın haricine çıksın, bozulsun, etsin de benim aklımda yer meşgul etsin istemem. Çünkü o benim aklımın bir köşesinde böyle bir kaynak meşgul edecek. Ulan borcum var ya falan diye. Yani günlük hayatında hiçbir şey olmayacak ve zaten biliyorsunuz hani Türkiye'de bu tür böyle işte vergidir, harçtır, onlardır, bunlardır. Bunları zamanında ödeyenler genelde biraz maalesef enayi yerine konur. Çünkü af çıkar, taksitlendirilir, yapılandırılır işte falan filan. Neyse ben bunu ödedim. Benim Türkiye ile özet olarak akçeli işlerim bitti. Ben Türk lirası kazanmıyorum. İşte euro, dolar, ıvır zıvır. Neyse Türkiye ile benim Bu açıdan bir ilişkim kalmadığı için bir maddiyat anlamında. Dediğim gibi ailem ve yakın arkadaşlarım haricinde Türkiye'de yaşayan Euro dolar ne olmuş, Türk lirası ne olmuş benim açıkçası çok umurumda değil. Şunu diyenler oluyor, düşünenler de şu anda aranızda olabilir. Türkiye'ye sonuçta gelip gideceksin arada bir. Bu arada ben Kanada'ya geldiğimden beri Türkiye'ye gitmedim. <laughs> 3 yılı geçti. Türkiye'ye henüz gitmiş değilim. Ama tabii ki bir noktada işte Covid, Movid, ıvır zıvır neyse süreci uzattı. Ama bir noktada tabii anamızı babamızı görmeye, ne bileyim belki tatile gezmeye, tozmaya, arkadaşlarımızı görmeye yani mutlaka gideriz. Gidince zenginsin. Gidince oho sana her şey çok ucuz gelecekçiler var bir de. Ben ona çok katılmıyorum ya. Yani belki böyle dönemsel olarak bazı ürünlerde, bazı hizmetlerde hani anlık yakalarsan falan okey ama yani Türkiye'de de zaten bütün gündemi meşgul eden şey fiyatların artışı değil mi? Her şey pahalı abi. Yani al işte ben bilgisayar aldım falan mesela. Onun Türkiye fiyatına baktım, aklım çıktı. Yani 2 kere zam yaptı Apple Türkiye. Yanılmıyorsam böyle son bir ay, bir buçuk ay içerisinde. İlk etapta yani daha hiç bu en son dönemdeki kur saçmalıklarından kaynaklanan bir güncelleme, fiyat <laughs> güncellemesi yapılmadan önce ben bakmıştım. Benim aldığım konfigürasyon 45 bin liraydı. Sonra bir Apple siteyi aç kapa yaptı. 45'ten 54'e çıktı bilgisayar. 9 bin lira koydu. Ondan sonra bir tekrar güncellediler. 77 bin liraydı bilgisayar. 77 bin lira. Ya bak burada da ucuz değil bu bilgisayar. Vergisiyle işte Apple Care ile o suyla bu suyla 6 bin Kanada dolarına yakın bir paraya geldi yani. Ha 12 ay taksit, eski bilgisayarımı Apple'a verdim, onu düştüler falan. Yani gayet makul. Ha pahalı bir şey bak. Burada da ucuz değil. Burada da önceliği bilgisayar, işte video, o bu teknoloji falan. Yani meraklısı olmayan birine bir iki kişiye denedim ben. Aklı çıktı. Kanadalı arkadaşlarım. Uzunca süredir şakasını yaptığım bir şeydi. Araba parası neredeyse Şahin Doğan ikinci el ha falan diye. 2013 yılında dizel otomatik Highline Golf almıştık sıfır. Ayıptır söylemesi. Onu satıp buraya geldik. 71 bin liraydı. <laughs> 2013 yılında, şimdi bilgisayar 77 olmuş. Demem o ki ben Türkiye'ye gittiğim zaman da çıkaracağım böyle cebimden 100 dolar da aa ağam paşam hoş geldin, kapılar açıldı falan. Yani öyle bir şey yok. Zaten pahalı yani, ne bileyim hani güzel bir yerde, güzel bir restoranda belki alkollü falan güzel bir yemek. Görüyoruz yani insanlar paylaşıyor ediyor ya da tahmin de edebiliyorum. İnternetten gir bak zaten bulabilirsin fiyatları. Ben oradaki birimi Kanada dolarına çevirdiğim zaman da zaten o parayla burada hani aşağı yukarı muadili iyi bir şey yiyebiliyorsun. Yani bana öyle çok da zengin olacağım alanlar varmış gibi gelmiyor. İşte otomobil fiyatları ortada, Türkiye'ye gidip araba alacağımdan değil de elektronik desen öyle, işte yeme içme zamlanıyor. Belki o da bilmiyorum, zam mutlaka görür, görmemesine imkan yok ama belki giyim kuşam. Bir geçen aklıma geldi, bakayım dedim böyle işte takım elbise, kumaş pantolon, ceket falan gibi işler.
Orada şeyi gördüm. Evet, yani Türkiye'de daha ucuza belki daha kaliteli, büyük ihtimalle daha kaliteli üst baş alıp gelebilirim bir Türkiye'ye seyahate gidersem diye düşündüm. Ama onun haricinde bu genel vay işte gurbetçiler, <laughs> ben de gurbetçi oldum artık. Türkiye'ye geldiklerinde euro, dolar bilmem ne zenginler falan kafasına ben pek inanmıyorum yani. Atıyorum işte Bodrum'a yazlığa giderim tatile gidersem. Otelde kalacak halim yok Türkiye'de kolay kolay ama işte güzel bir sayfa yerinde iyi bir otel fiyatlarına ben bakmak istemiyorum yani. Dolara çevirdiğim zaman bana ucuz geleceğini tırnak içinde sanmıyorum. Yani Meksika çok daha ucuz büyük ihtimalle. <laughs> Kanadalılar çok sever buradan atlayıp atlayıp Meksika'ya gitmeyi. Meksika büyük ihtimalle daha ucuzdur yani. Özetle uzun lafın kısası bir Kanada doları eşittir bir Kanada doları. Ben maksimum bakacağım kur dengesi Amerikan doları Kanada dolarıdır. Hadi belki istisnai durumlarda Euro Kanada doları kuruna bakarım ne olmuş ne bitmiş diye. Bunlar da çok yani Türk lirasıyla alakası yok fingirdeklik açısından çok fazla oynamaz. Ha tabii ki Kanada doları özellikle Amerikan doları karşısında birazcık değer kaybederse evet benim için de burada ne bileyim almak istediğim, tüketmek istediğim bazı şeylerin fiyatları artabilir. Ki bu arada Kanada'da da gündem aslında büyük oranda ekonomi. Yani Covid kaçınılmaz olarak ama ekonomi %5.6 galiba açıklandı resmi enflasyon oranı ki burada yani Kanadalıların sanırım %90'ı falan bu resmi oranın doğru ve gerçek oran <laughs> olduğuna inanıyordur. Bu çok fazla mesela. Yani Kanada için tarihi derecede yüksek bir oran. İşte 4 kişilik bir ailenin market alışverişi yılda şu kadar 100 dolar artıyor, işte bu kadar pahalandı, ev fiyatları öyle böyle falan gibi bayağı gündemi ciddi meşgul eden bir konu. Ama %5, 6 yani burası için yüksek. Bu konuyla ilgili yapabileceğimiz ne var? Düz vatandaş, sade vatandaş olarak yani seçimlerde gidip oy kullanmak yani. Mevcut yönetimin bundan sorumlu olduğunu düşünüyorsan o zaman dersin ki ben bundan memnun değilim. Al sana öbür parti kardeşim oyum. Bu arada buna da videonun burasına kadar gelenler olduysa yurt dışında yaşayanların oy hakkı olmasıncılar da gelmiş olabilir. Bilmiyorum. Ben hala yurt dışında da yaşasa bir insan, başka ülkenin vatandaşı da olsa, daimi oturum hakkı da olsa oy hakkı olması gerektiğini düşünüyorum kendi adıma. Belli kısıtlamalar getirilebilir. Bambaşka bir konuya <laughs> geçtim ama bence belli kısıtlamalar olabilir tabii ki. Yani mesela nedir? Son 5 yıldır Türkiye'de 6 ay veya daha uzun süre yaşamadıysan atıyorum oy hakkını kaybedebilirsin belki ya da bir ikinci çifte vatandaşlıkla belki kaybedebilirsin. Bir takım kısıtlamalar bence olabilir ama şu an itibariyle ben şahsen bir sonraki seçimlerde artık erken mi olur 2023 mi olur bilmiyoruz. Gidip burada işte konsoloslukta, büyükelçilikte nerede olursak artık o zaman gidip oyumu kullanmak isterim şahsen. Bilmiyorum katılıyor musunuz? Yurt dışındaki Türkler oy kullansın mı, kullanmasın mı? Nasıl kısıtlamaları olsun? Özetle benim bu aralar aklımdaki esas konular bunlardı. Birazcık böyle ekipmansızlığı tırnak içinde Allah tepemden vuracak yani. Telefonum var, mikrofonum var, iPad'im var, her şeyim var işte isteyen çekiyor. Ha bunu güzel bir makineyle, güzel bir lensle çekseydik daha janti olurdu mutlaka ama yine de bahane değildir dedim. Bir de yeni makinenin ne zaman geleceği dediğim gibi belli değil.
İyice böyle bir rehavet çöktüğü zaman, bir tembelliğe girdiğim zaman bu sefer her şey zul gelmeye başlıyor. Yani şimdi o dosyaları aktar, Final Cut'ı aç, kurgu yap falan. Halbuki haftada 1-2 video çıkardığım düzenli bir tempoda giderken otomatikleşiyor bazı şeyler. Atıyorsun pat küt, yani çok temel, çok basit şeyler bu bahsettiklerim ama onlar bile bazen insan erinmeye başlıyor, bazen zor gelmeye başlıyor ama düzenli yaparsan hiç gözüne gelmiyor. Hemen yapıyorsun, tık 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 kesiyorsun. Bu videoyu da şimdi burada bitirip bilgisayara her şeyi aktarıp videoyu kesip bilmiyorum akşam saatlerine muhtemelen yüklerim yapacağım gibi. Efendim bunlar da benim bu videoda aktarmak istediklerim. Dediğim gibi birkaç noktaya böyle <laughs> özellikle parmağımı basmış olabilirim. Birazcık provokatif, özellikle bazı şeylere değinmiş olabilirim. Fikirlerinizi, yorumlarınızı, görüşlerinizi aşağıya yazınız. Bir hasbihal edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.